Ne o? Yüzün bembeyaz oldu. Yoksa beni gördüğüne sevinmedin.
Senin ne işin var burada?
İnsan önce bir geçmiş olsun der be. Bugün çıktım içeriden. Hemen de sana geldim. Tabii ya. Sen kendine yeni bir hayat kurdun. Evlendin. İş yeri açtın. Beni unuttun. Oysa ben her dakika içeride seni düşündüm. Bana olan ihanetini dile kolay Aysel. Tam 15 yıl ben o fare deliğine tıkıldım kaldım. Sense hayatını yaşadın.
Yavaş konuş. Çalışanlar duyacak. Hem senin buraya gelmen normal mi?
Vay vay vay. Bizim Aysel koca patron içi olmuş. Bana lolo yapıyor. Şş Aysel. Benim ben. Kürşat. Yıllarca pis işlerini yaptırdığın Kürşat. Koynuna girdiğin Kürşat. Sonra da ayak altından çekilsin diye hapse tıktırdığın Kürşat.
İster inan ister inanma. Seni hapse ben tıktırmadım. İşini yaptın, paranı aldın. Başını belaya sokmuşsun, yatmışsın, çıkmışsın, beni ilgilendirmez.
Yok ya. Yani bütün bu mala mülke nasıl sahip olduğunu bilen tek kişi benim diye başıma çorap örmedin öyle mi? Senin karşında aptal yok Aysel.
O konu kapandı. Sakın bir daha açmaya kalkma. O bebeği sen öldürdün, ben değil. Katil sensin. Dikkatli ol. <laughs> Daha yeni çıktın. Tekrar girmek istemezsin değil mi?
Vicdansız Aysel. Mirasına konmak için kundaktaki yeğeninin ölüm emrini veren sensin. Bana mapusluk koymaz, ben alıştım. Ama sen bu bulunduğun şaşalı ortamdan karılar koğuşuna düşecek kadın değilsin Aysel. Yıllarca sayemde paşa paşa yediğin o mirastan benim de önüme dökeceksin. Biraz da biz yiyelim.
Yeter be! Hiçbir şey ispatlayamazsın.
Yapma ya.
İyi akşamlar. Ben bu bebeği sokakta buldum. En güvenilir yer burası olduğu için size getirdim. Ona iyi bakın, olur mu? Adını da Asya koyun.
Ona iyi bakılacağından emin olabilirsin.
Bir şey dediler mi?
Yok, sokakta buldum dedim, inandılar. İnşallah garibe iyi bakarlar.
İyi bakacaklar tabii. O benim hayat sigortam. Hadi gidelim.
Adını da Asya koyun dedim.
Her neyse ne. Hadi yürü.
Yalan söylüyorsun. Bebeği öldürdün. Mezarına beraber gittik.
Sen el kadar bebeğe kıydırıp bunca paranın üzerine konacak kadar şeytan olacaksın. Ama bir mezar taşına kanacak kadar aptal olacaksın. Kürşat sigortası iş yapmaz. Ha, kızın bir mezar taşı var tabii. Ama mezarın içi boş Aysel. Düzmece bir ölüm raporuna bitirdim işi.
İnanmıyorum sana.
Vallahi asıl o zaman inanmayacaktın Aysel. Genç kız oldu. Senin Selma gibi serpildi. Şimdi çıksam karşısına yengen seni diri diri mezara gömdü. Malının mülkünün sefasını sürüyor desem ha? Veya kocam bilse yaptığın şeytanlıkları. Hı? Aysel, o kız yaşıyor. Mezar boş.